HaberCÜ ekibimiz bu hafta üniversitemizin kampüsünde bir soruya yanıt arıyor. Sorumuz çok basit. Faruk KOCACIK kimdir? Bakalım arkadaşlarımız hangi cevaplar vermişler? Hep birlikte izleyelim.
Faruk KOCACIK kimdir?
Ee, Vallahi tam olarak bilmiyorum ama yazar olabilir yani.
Yazar
Bilmiyorum yani herhangi böyle bir yazar olabilir.
Peki, teşekkür ederim. Kimdir?
Rektörümüz.
Nasıl acaba? Faruk KOCACIK kimdir?
Rektör.
Teşekkürler. Sağ olun. Faruk KOCACIK kimdir?
Faruk KOCACIK kimdir? Hiçbir fikrim yok.
Peki, teşekkürler. Faruk KOCACIK kimdir?
Faruk KOCACIK Cumhuriyet Üniversitesi'nin rektörüdür diyebiliriz.
Şu ana kadar en güzel cevabı siz verdiniz. Çok teşekkür ederiz ya. KOCACIK kimdir?
Faruk KOCACIK. Tanımıyoruz abi vallahi.
Rektörünüzü tanımıyor musunuz?
Yok, tanımıyorum.
Eyvallah. Merhaba, bir soru sorabilir miyim?
Merhaba.
Faruk KOCACIK kimdir?
Faruk KOCACIK rektör.
Teşekkürler, sağ olun. Merhaba hocam, bir soru soracaktım ben. Faruk KOCACIK kimdir?
Rektörümüz Faruk
Peki, teşekkürler, sağ olun.
Merhaba.
Faruk KOCACIK kimdir?
Bilmiyorum hocam ya.
Peki, eyvallah, sağ olun. Sorum olacaktı. Faruk KOCACIK kimdir? Merhaba, bir sorum olacaktı. Faruk KOCACIK kimdir?
Ee, bizim rektör oluyor kendileri.
KOCACIK kimdir?
Faruk KOCACIK bizim rektörümüzdür.
Rektörümüz. Teşekkürler hocam, sağ olun. Merhaba, bir sorum olacaktı. Faruk KOCACIK kimdir? Faruk KOCACIK kimdir?
Bilmiyorum.
Rektörümüz oluyor kendisi. Merhaba, bir sorum olacaktı. Faruk KOCACIK kimdir?
Bilmiyoruz.
Merhaba, bir sorum olacaktı. Faruk KOCACIK kimdir?
Bilmiyorum.
Merhaba, bir sorum olacaktı. Faruk KOCACIK kimdir?
Bilmiyorum.
Faruk KOCACIK kimdir?
Bence Faruk KOCACIK çok enteresan bir insandır yani. Bizim üniversitede değişik faydalar olmuş yani. Bazen bazen iyilikle dokunup bazen kötülükle dokunan bir insan. Yani şöyle bir örnek vereyim. Geçen yani biz, biz sporla uğraşıyoruz. Otobüs dedik, bize otobüs vermedi. Yani kızgınım Faruk Kocacık'a. Yani Faruk Hocam yani bize destek olun. Yani kısaca sevgilerim.
Faruk KOCACIK kimdir?
Faruk KOCACIK. Ee, rektör. Rektör.
Merhaba, bir sorum olacaktı. Faruk KOCACIK kimdir?
Rektörümüz.
Ee, rektördür.
Merhaba, bir sorum olacaktı. Faruk KOCACIK kimdir?
Bilmiyorum.